Şanslı. Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sizleri güzel memleketim Ordu'nun Mesudiye ilçesi Bozcaarmut Yaylası'ndan sevgiyle selamlıyorum. Kıymetli arkadaşlar, Bozcaarmut Yaylası'nda şu anda saatin kaç olduğunu size söylüyorum. 05.18. 4.20'de sabah namazına kalktık. <laughs> Uyku tutmuyor. İnanın daha yatamadım yani. Dün de o kadar çok çalışmamıza rağmen patoz attık, ot taşıdık derken uyku tutmadı. Ne yapayım, ne edeyim derken düşünürken yatakta dedim ki bir doğa yürüyüşüne çıkalım. Bir Mardolduğu dediğimiz bölgeye doğru bir gidelim bakalım. Ne var ne yok. Şanslı. Yapma oğlum. <laughs> Yapma. Şşt, yapma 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 gel. Bakalım Şanslı bize bugün eşlik edecek mi? Lan ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun lan? Hadi gidelim mi? Hadi gel gidelim. Gel Şanslı. Hadi beni takip et gel. Gel gidelim. Bakalım benimle gelecek mi Şanslı? Evet geliyor arkadaşlar, görüyorsunuz ya. Ya Şanslı başka bir köpek ya. Çok akıllı benim oğlum ya. He Şanslı. Gidelim mi oğlum Mardolduğu'na doğru? Herkes uyuyor. İnekler, tavuklar. Reçber Hasan bu saatte nerede? Ayakta. Hadi bakalım. Şanslı bizi takip ediyor. Hoppa. <laughs> Hey Allah'ım yarabbim. Şuna bak ya. Ne kadar sevinçli. Arkadaşlar bizim Bozcaarmut Yaylası ve Boğayurdu Yaylası. Her iki yaylamızda aynı zamanda köyümüz de o şekilde. Bir orman köyü. Başkalarının yaylalarına bakıyorum da çoğu yerde ağaç yok. Bizim buralar muhteşem çam ağaçlarıyla kaplı. Çam, köknar. Doğası muhteşem. Oksijeni bol. Mesela ben dün çok yorulduk.
Hem babam hem kardeşim hem ben öyle bir yorulduk ki gözlerimizi açamıyoruz. Gözlerimiz kapanıyor. Namazları bile zor kıldık yani. Patoz verdik, otları çektik. Geç saatte işimiz bitti. Ama ne var biliyor musunuz? İnanın ben o yorgunlukta İstanbul'da olsaydım o yorgunlukla öğleye kadar yataktan belki kalkamazdım. Ama burada yine saat 5'te kalktık. Dinç, dinlenmiş bir vaziyette arkadaşlar. O yüzden memleketimiz, köyümüz, Güvenli Köyü'nün doğası muhteşem. Alt tarafta gördüğünüz evler asıl cahil evleri. Onlar üst kısımdaki bulunan evler İstanbul'dan gelip yani yaz tatiline gelen köylülerimiz. Ama alttaki evlerde zaten bir babam, Ferhat abi, bir de Bilal hayvancılıkla uğraşıyordu burada ama bu sene Bilal da hayvan yapmamış. Daha doğrusu var hayvan ama yaylaya göçmemiş. Arkadaşlar. Şanslı, ne yapıyorsun lan? Hadi gidelim. Hadi gidelim benim tosunum. Muhtemelen bizi gördü. Ferhat abinin köpekleri bize havlıyor. Bak, bak, bak. Ama şanslı, çok akıllı, çok uslu, hiç havlamıyor. <laughs> Bugün neler yapacağız arkadaşlar? Şimdi ben doğa yürüyüşüne çıktım. Doğa yürüyüşünden sonra annemler uyanmış olur zaten. İnekleri sağacağız. Kahvaltımızı yapacağız. Köye ineceğiz. Ortalama 3 motor daha otumuz var. Biçilmiş hazır. Onları motora yükleyip traktöre yani. Traktöre yükleyip oradan harmana getireceğiz. Patoz vereceğiz. Böylelikle biz İstanbul'dan gelene kadar babamın biçmiş olduğu bütün otları hepsini toparlamış ve samanlığa koymuş olacağız.
Ve ondan sonra yeni ot biçme aşamasına gireceğiz. Biçilmeyen tarlalar var. Onları biçeceğiz. Arkadaşlar, bir konuya değinmek istiyorum. Bakıyorum videolarım çok güzel, gayet güzel izleniyor. Fakat beğeni sayısı, yorum sayısı o kadar düşük ki. Gerçekten benim videolarım, içeriklerim çok mu kötü ki insanlar tarafından beğenilmiyor? Sizlerin fikirleri nedir? Lütfen yorumların kısmına yazın. Bana yardımcı olun. Sizlerin tavsiyeleri benim için çok önemli. YouTube'da ilerlemeye devam ediyoruz. Köyümüz güvenli köyünü, kültürünü ve insanı tanıtmaya devam ediyoruz. Ama artık 1000 aboneye yaklaştık. Çok kısa zamanda 1000 abone daha olursak 945-46 aboneyiz şu anda. 1000 aboneye az kaldı. 1000 aboneden sonra inşallah güvenli köyümüzü değil, ondan sonra diğer Mesudiye'mizin köylerini de çekmeye başlarız inşallah. İşte kıymetli arkadaşlar, Mardolduğu dediğimiz bölgeye geldik. Mardolduğu bizim köyümüzün merası, halka açık otlaklama. Hayvanlarımız bu gördüğünüz çayırda yayılıyorlar arkadaşlar. Biz de bu çayırda çok mal güttük. Ta ki 1994 yılına kadar hep buralardaydık. Eskiden gezip tozduğum, çobanlık yaptığım yerlere gidince böyle bir şey oluyorum ya, tuhaf oluyorum. Eski günlerim aklıma geliyor. Anılarım ve hatıralarım gözlerimde canlanıyor. Bir duygu seline kapılıyorum. Sizde de öyle oluyor mu arkadaşlar? Şu anda şu köyde babam Ferhat abi, Emrah, Dünyamin, Bilal, Seder zaten alıp satıyor. 4-5 kişi ancak hayvancılık yapıyor. İşte Dünyamin tek başına Boğayurdu dediğimiz yaylamızda. Ondan sonra Bilal'le Emrah da köydeler. Babamla Ferhat abi de Bozarmık yaylasında arkadaşlar.
Burada bir çeşme vardı. Mardolduğu çeşmesi. Bakalım Mardolduğu çeşmesi ne durumda? Suyu akıyor mu? Evet. Suyu akıyor mu? Evet, çok az. Çok az su akıyor ama bu peteğin temizlenmesi lazım. Burada hayvanlar su içer ve buradaki su da çok azalmış ya. Damla damla. Bu peteği bir temizleyip bu akan suyu tutmak lazım burada da. Petek de zamanla delinmiş her tarafı. Şurada bir şey görüyorum. Beyaz beyaz. Mantar mı diyecektim ama hayır. Çiçekmiş. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımızı beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. İşte bugünkü videomuzda da Mardolduğu bölgesi dediğimiz bölgeye geldik. Oraya kadar yürüyüş yaptık. Doğa yürüyüşü. Sabahın 6'sında uyku tutmuyor çünkü burada. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şanslı. Hadi oğlum el salla takipçilerimize gidelim.